Hoş geldiniz Onur Beyciğim. Bugün kimlerin kulak, kiminlerin kulaklarını çınlatmak istersiniz acaba?
Hoş bulduk.
Peki Zeki Müren'in inziva dönemiyle ilgili ne anlatacaksın sen?
Evde ameliyat oldu, kimse bilmez.
Nasıl yani? Ellerinde kalacak ayol adam yani ama çok riskli bir şey. Sen bunu nereden biliyorsun?
E, çünkü Zeki Müren'in on dokuz, son on dokuz senesinde yanında olan Göksenin Çakmak benim de çok değerli bir dostum. Bana Zeki Müren'i yaşattı.
Ee, Zeki Müren'le Bülent Ersoy'un arası nasıldır Onur? Sen en iyi sen bilirsin yani. Onların ikisinin arası nasıl olmuştur? Ahbaplıkları nasıl, arkadaşlıkları nasıl?
Evet. Zeki Müren hiçbir zaman e, Bülent Ersoy hep ona saygılı davranmış, hep yanına yaklaşmak istemiş ama Zeki Müren kabul etmemiş. Bir kere işte Nigar Uluerer, Allah rahmet eylesin değerli sanatçımız, bir doğum gününde ikisini buluşturuyor habersiz.
Hı hı.
Bülent Ersoy da Zeki Müren'i dudaktan öpüyor.
E çok güzel.
<laughs>
Sonra da herhalde Zeki Bey kaçıyor. Ne, ne oluyor sonra?
Tabii Nigar Uluerer'e küsüyor, konuşmuyor. Nasıl bunu yaparsın diye. Yani e, ama her yere gittiğinde de e, çok beğendiğini söylüyor yanındaki çevreye. Bülent Hanım birden meşhur. Aslında Zeki Müren'in çekilmesi kalbindeki rahatsızlık değildir. Bülent Ersoy'un başarısıdır. Yani sahnelerden çekilmesi.
Oo.